Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zembih. Aziz ve muhterem kardeşlerim, İslam'ın beş esasından birisi de Ramazan ayında oruç tutmaktır. Oruç, niyet ederek tan yerinin ağarmaya başlamasından, yani sabahleyin imsak vaktinden itibaren güneş batıncaya kadar yememek, içmemek ve cinsi ilişkiden uzak durmak suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. Niyet etmek gerekiyor. Tan yerinin ağarmaya başlamasından itibaren, imsak vaktinden itibaren güneş batıncaya kadar yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz, cinsi ilişkiden uzak duracaksınız. O zaman oruç tutmuş oluyorsunuz. Oruç bizi dünyada kötülüklerden sakındıran, ahirette de cehennem ateşinden koruyan ve günahlarımızın bağışlanmasına vesile olan önemli bir ibadettir. Orucu tuttuğumuz zaman dünyada kötülüklerden korunacaksınız, ahirette cehennem ateşinden koruyacaksınız. Öyle bir ibadet.
Peygamber Efendimiz kim inanarak diyor, okumuş olduğum hadis-i şerifte, ve mükafatını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor Allah'ın Resulü. Evet. Biz orucu herhangi bir menfaat düşüncesiyle değil, yalnız Allah'ın emrini yerine getirmek ve onun rızasını kazanmak için tutmalıyız. Yani oruç zayıflamak niyetiyle tutulmamalıdır. Bir ücret karşılığında tutulmamalıdır. Bir menfaat peşinde olup oruç tutmamalıdır insan. Yalnızca Allahu Teala'nın emrini yerine getirmek için, onun rızasını kazanmak için, onun sevgisini kazanmak için oruç tutmalıyız. Bunun yanında biz orucu Allah'ın rızası için tutmakla beraber bize sağladığı faydaları da bilmek ve değerlendirmek, ona göre şükretmek durumundayız. Elbette ki orucun birçok faydası vardır. Başta oruç ahlakımızı güzelleştirir. Oruç belli bir süre sadece aç kalma olayı değildir. Oruç köklü bir irade terbiyesidir oruç. İnsanı kötü alışkanlıklardan temizler, İnsanların iyi huylar kazanmasına sebep olur. Adeta bir ahlak okuludur oruç. Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabehu. Her kim diyor Allah'ın Resulü, yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa Allah onun yemesini içmesini bırakmasına değer vermez. Oruçlu insan yalandan uzak duracak. Yalanla iş görmeyi bırakacak. Günahlardan uzak duracak. Aksi halde hem oruç tutar hem günah ortamından uzaklaşmazsa, yalan söylerse, yalanla iş görmeye devam ederse, Kardeşlerim, Peygamber Efendimizin ifadesiyle Allah onun yemesini, içmesini, yemeği içmeyi terk etmesine bakmaz, aç durmasına bakmaz. Onu oruç olarak kabul etmez. Bu hadis-i şerife baktığımız zaman orucun hedefi, gayesi gösterilmiştir bu hadis-i şerifte. İbadetin sadece açsız ve aç ve susuz kalmaktan ibaret olmadığı bizlere belirtilmiştir. Esas oruç insanı olgunlaştırmalıdır. İnsanı ahlak sahibi yapmalıdır, fazilet sahibi yapmalıdır. Oruç insanı kötülüklerden korumalıdır. Allahu Teala Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyâme kemâ kütübe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı. Ta ki korunasınız. Buyurmak suretiyle Allahu Teala dikkatlerimizi oruca çekmektedir. Allahu Teala her derde deva verdiği gibi kötülüğe karşı da bize bir korunma vasıtası vermiştir ki bu oruç ibadeti de bunlardan birisidir. Korunalım diye. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem orucun bu koruyucu özelliğini güzel bir benzetmeyle şöyle açıklıyor Allah'ın Resulü: oruç kalkandır buyuruyor. Bilindiği gibi kalkan eskiden savaşlarda insanı düşmandan, düşmanın kılıncından koruyan bir vasıta idi kalkan. Savaş meydanlarında düşman kılıcından koruyordu kalkan. İşte oruç, Müslümanı dünyada günah işlemekten, ahirette de cehennem ateşinden koruyan bir kalkandır oruç. Dünyada her kötülüğün başı Allah'ı unutmaktır ve sorumluluk duygusunu kaybetmektir. Oruç ise bize daima Allah'ı hatırlatır. Sorumluluk duygusunu geliştirir bizde.
Bir ay boyunca devam eden bu manevi eğitimin olumlu tesiriyle insan, insan davranışlarını kontrol eder. Kontrol altına alır. Her türlü kötülüklerden uzaklaşır. Oruç insanda merhamet duygularını geliştirir. Hayatında açlık nedir bilmeyen, varlıklı bir insan yoksulların çektiği açlık sıkıntısını anlayamayacaktır. Onların çektiği ızdırabı yüreklerinde hissedemeyecektir. Elbette ki gereği gibi onların halini anlamayacak, kulak vermeyecek, duymayacaktır. Fakat bu insan oruç tutarsa açlığın ne olduğunu bizzat tatmış olacaktır. Böylece yokluk içinde kıvranan fakirlerin sıkıntılarını içinde duyarak şefkata bürünecektir oruç sahibi, merhamete bürünecektir. Şefkat ve merhamet duyguları insanda gelişecektir. Bunun sonucu olarak da fakirlere yardım elini uzatarak onların sıkıntılarını giderecektir. Aynı zamanda toplumun huzur ve mutluluğuna katkıda bulunacaktır. Bize en güzel örnek olacak olan sevgili Peygamberimiz, insanların en cömerti idi Allah'ın Resulü. O açları doyurur idi. Kendisi aç kalırdı Allah'ın Resulü, aç kalanı doyururdu. Ramazan ayında cömertliği Allah'ın Resulü'nün doruk noktasına ulaşırdı. Elinde ne varsa ne yoksa yoksullara dağıtırdı Allah'ın Resulü. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin vefatından sonra ne zaman bir yemek yese ağlamaya başlardı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam sağlığında doyasıya bir günde iki defa yemek yiyemedi. Onu hatırladığım için ağlıyorum buyururdu Hazreti Ayşe validemiz. Ve Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki, Allah'ın Resulü üç gün peş peşe karnını doyurmamıştır. İsteseydi doyururdu. Lakin yoksulları doyurup kendisi aç kalmayı tercih ederdi buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz.
Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında dokuz ay süren bir kıtlık dönemi olmuştu. Ömer radıyallahu anh ihtiyaç sahipleri bize gelsin diye halka bir ilan yapıyor, bir duyuru yapıyor. Kendisi de Müslümanlar bolluğa kavuşuncaya kadar ekmekle beraber zeytinyağından başka katık yemeyeceğine yemin ediyor. Hazreti Ömer'in adaleti meşhurdur biliyorsunuz. Dokuz ay bir kıtlık dönemi oluyor. İhtiyaç sahipleri bize gelsin diyor halife Hazreti Ömer. Ve Müslümanlar bolluğa kavuşuncaya kadar ekmekle beraber zeytinyağından başka bir şey yemeyeceğine dair yemin ediyor. Halkın sıkıntılarını yüreğinde hisseden, onlardan farksız olarak yaşayan bu büyük insan Hazreti Ömer, elbisesi yıkandığı ve başka elbisesi olmadığı için bir gün cumaya geç gitmiş ve bu yüzden cemaatten özür dilemiştir. Rabbim cümlemizi onların şefaatine nail eylesin. Vaktiyle Mısır'da yıllarca süren bir kıtlık olmuştu. O sırada devletin hazinesi Yusuf Aleyhisselam'ın elindeydi. Halk açtı. Hazreti Yusuf da bütün imkanlara sahip olduğu halde karnını doyurmuyordu. Neden böyle yaptığı kendisine sorulunca, içinde yaşadığı toplumun acılarını yüreğinde duyan bir sorumluluk anlayışıyla Yusuf Aleyhisselam şu cevabı ver, veriyor. Eğer ben diyor tok olursam açların halini anlayamam. Yoksulları gereği gibi düşünemem diyor. Oruçla toplumda kalpten kalbe yol açılmalıdır. Birinden şefkat ve merhamet, diğerinden sevgi ve saygı doğmalıdır. Oruç aynı zamanda insanın sağlığını koruyan bir kalkandır. Sevgili Peygamberimiz orucun sağlığımız yönünden önemini bizlere şöyle belirtmektedir, haber vermektedir bir hadis-i şeriflerinde.
Oruç tutunuz, sıhhat bulursunuz. İnsanlığın büyük mürşidinin söylediği bu söz, bugün tabipler tarafından, doktorlar tarafından da kanıtlanmıştır. Evet, bugün orucun insan sağlığına önemini doktorlar bile belirtmişlerdir. Nobel Tıp Ödülü kazanan bir bilim adamı var Batı'da. Doktor Alexis Carrel isminde. Buyuruyor ki bu konuda oruç sırasında organizmalarda depo edilmiş besin maddelerinin harcandığını ifade buyuruyor. Sonradan bunların yerine yenilerinin geldiğini ve böylece bütün vücutta bir yenilme, yenilenme olduğunu anlatıyor. Oruç sağlık bakımından çok faydalıdır. Başka bir bilim adamı, İslam dünyasının en yararlı kurumlarından biri oruçtur diyor. Oruç, bedenin hem fiziksel hem de ruhsal dinlenişidir. Oruç dokuları temizler. Birikmiş toksinleri atar, zehirleri atar. Müslümanlar böylece her yıl bir ay bedenlerini dinlendirirler. Hristiyan dininde orucun bulunmaması büyük bir kayıptır diyor. Fransız profesörü bu adam. Aslında insanların her hafta bir gün oruç tutmaları, başka bir deyimle diyet etmeleri ve sadece meyve ve suyu içmelerinde büyük yarar vardır buyuruyor bu bilim adamı. Böylece vücut doku ve organlardaki zehirleri atıyor, beden dinçleşiyor. Oruç bize nimetlerin kadrini kıymetini öğretir. İnsan elinde olan nimetin, nimetlerin kıymetini ancak bunlar elinden çıktıktan sonra anlayabiliyor. Fakat iş işten geçtiği için bunun artık bir yararı olmuyor insana. Oruç tutmakla bir süre nimetlerden uzak kalan insan gözünde, insanın gözünde bu nimetlerin değeri iyi anlaşılıyor. Değeri artıyor. Bu anlayış da insana onları daha fazla korumaya sevk ediyor.
Onları veren Allah'a şükretmesini öğreniyor. Ve insanoğlu nimetlere şükrettiği zaman Allah da o zaman nimetleri arttıracağını ifade buyurduğundan dolayı insanoğlu bol nimete kavuşuyor. Allahu Teala İbrahim suresinin yedinci ayet kerimesinde la in şekertum le ezidennekum. Andolsun şükrederseniz elbette nimetimi arttırırım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Andolsun şükrederseniz elbette nimetimi arttırırım buyuruyor Allahu Teala. Evet, insan oruç sayesinde şükrünü fazlalaştırıyor. Şükrünü eda ediyor. Şükrün kıymetini biliyor. Nimetin kıymetini biliyor. Oruç insana sabırlı olmayı öğretiyor. Oruç tutmakla belirli bir zaman kendini yememeye, içmemeye alıştıran insan hayatta karşısına çıkabilecek güçlüklere kolaylıkla sabredebiliyor. Acılara ve sıkıntılara sabredebiliyor. Acılara ve sıkıntılara, zorluklara katlanmasını biliyor. Oruç sadece yemeği içmeyi bırakmak değil, aynı zamanda kötülüklerden de uzaklaşmaktır. Midemiz yiyecek ve içeceklerden uzak kaldığı gibi dilimiz yalandan, ellerimiz haram işlerden, gözlerimiz harama bakmaktan, kulaklarımız yalan ve dedikodu dinlemekten uzak durmalıdır. Midemizin aç kaldığı gibi, susuz kaldığı gibi, ayaklarımız kötü işler peşinde koşmaktan uzaklaşmalıdır. Bütün azalarımız, bütün organlarımız oruçtan nasibini almalıdır. Oruçlu, oruçludan beklenen budur. Oruç tutan bir Müslüman, çeşitli yemeklerle donatılmış sofranın başında helal olan nimetlere elini süremiyor. Sabırla iftar vaktini bekliyor. Allah'ın emri karşısındaki bu teslimiyeti ne yüce bir manzaradır. Su sana bakıyor, sen suya bakıyorsun, içemiyorsun. Ekmek sana bakıyor, sen ekmeğe bakıyorsun. Çorba sana bakıyor, sen çorbaya bakıyorsun. Yiyemiyorsun. Ne güzel bir manzara.
Orucun Müslümana kazandırdığı bu irade terbiyesi insanı nefsani arzularından uzaklaştırıyor, nefsinin esiri olmaktan kurtarıp adeta, adeta insanı melekleştiriyor. Evet, oruç bir eğitimdir. Şimdi düşünmeliyiz. Helal olan şeylere bile elini süremeyen bu oruçlu insan nasıl olur da harama el uzatabilir? Vücudun ihtiyacı olan faydalı yiyecek ve içecekleri istediği zaman bırakabilen bir mümin nasıl olur da zararlı içkileri kullanmaktan vazgeçmiyor? Oruç bize belirli bir süre helal olan şeylerden uzaklaşmakla haramlardan sakınmayı öğretir. Oruçluyken helalları bile yiyemiyoruz. Temiz olanları bile yiyemiyoruz. Müslüman harama nasıl el uzatır? Müslüman nasıl içki içer? Evet, orucun mükafatı büyüktür. Lütfu sonsuz olan Rabbimiz Allah kullarının ibadetlerine yaptıkları iyiliklere birden ona kadar, ondan yedi yüze kadar mükafat vereceğini bildirdiği halde oruç hakkında o benim içindir buyuruyor. Onun mükafatını ben bilirim, ben veririm buyurarak Allah Celle Celaluhu oruca ayrı bir önem veriyor Allahu Teala. Dolayısıyla orucun mükafatı bunların hepsinden çok olacağından dolayı Allahu Teala buna işaret ediyor. Her iyiliğin mükafatını Allahu Teala bildirmiş. Niyetinize göre birden ona kadar, birden yedi yüze kadar. Ama orucun mükafatını bildirmemiş. Oruç benim içindir. Onun mükafatını ben bilirim, ben vereceğim buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, oruç büyük bir sabır ve fedakarlık sonucu yerine bir getirilen bir ibadet olduğundan dolayı karşılığı da ona göre kat kat fazlasıyla verilecektir Allah tarafından.
Hatta oruçlular kendileri için özel olarak ayrılan cennetin Reyyan kapısından cennete girecekleri Peygamber Efendimiz tarafından bildirilmiştir. Oruçlu Allah'ına kavuşup mutluluğun zirvesine çıktığı gün en büyük sevinci tadacaktır. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer bir insan Müslüman ise, akıllı ise, ergenlik çağına geldiyse, bu üç şartı taşıyanlar oruç tutmakla mükelleftirler. Oruç bunlara farzdır. Müslüman olmak, akıllı olmak, ergenlik çağına gelmiş bulunmak. Bu şartlar kendisinde bulunduğu halde oruç tutamayacak derecede hasta olanlar ile yolcu olanlar, evinde olmayanlar orucu tehir edebilirler, tutmayabilirler. Hastalar iyileşince, yolcular da memleketlerine dönünce, evine kavuştukları zaman tutamadıkları günlerin orucunu kaza edeceklerdir. Ergenlik çağına gelmeyen çocuklara oruç tutmak farz değildir. Ancak bünyelerine zarar vermeyecek şekilde çocukları da yavaş yavaş oruç tutmaya alıştırmak uygun bir davranıştır. Lohusa olan kadınlarla adet gören kadınlar bu hallerinin devam ettiği günlerde oruç tutamazlar, namazlarını kılamazlar. Bu sebeple Ramazan ayında tutamadıkları oruçları Ramazan'dan sonra uygun bir zamanda kaza ederler. Yani gününe gün tutarlar, kılamadıkları namazları ise kaza etmezler. Evet, Müslüman olan, akıllı olan, ergenlik çağına gelmiş bulunan herkes, herkesin üzerine oruç tutmak farzdır. Yüce Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i oruç ibadetini güzelce yerine getiren ve umduğu mükafatı Allahu Teala tarafından alan müminlerden eylesin cümlemizi Allahu Teala. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi mükafat olarak cennetin Reyyan kapısından cennete gireceklerin arasına Allahu Teala cümlemizi dahil eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.